Merhaba arkadaşlar, ben Enis.
Ben Arda.
Bugün biraz buraya doğru kay. <laughs> Ah, kolumu sıkıştırdı. Bugün kim daha hızlı kola içer yarışmasını yapacağız.
Ve cezası karabiber.
Ah. Dırırın.
En gıcık olduğum şey.
Dırırın, dırırın. Gördüğünüz gibi. Ramba. Ramba hadi Samba.
Samba değil mi lan o?
Samba.
Ya hadi ya.
İşte.
Ben kaybedeceğim bence.
<laughs> İşte.
Zaten yeni yemek yiyip geldim.
Gerçekten. Ah, o zaman yandım.
Bir şey yedim lan.
Ha, tamam, afiyet olsun. Hadi.
Oğlum karnım ağrıyor. 1, 3.
2, 3.
Nerene?
Ne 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 ne.
Ne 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 ne. Samanyolu fon müziğini getirin buraya.
3 kere ağzında böyle yapacağız.
Ne yapacağız?
Bende de öyle. 3 kere çevireceğiz. Tam full çevireceğiz.
Çevirince ne oluyor ki?
Ağzına düşüyorlar. Yani düşüyorlar derken öğütülmüş hali.
Lan bir ver tadına bakayım ilk önce.
Öğütülmüş halini ama. Oğlum yok. Sen <laughs> karar verdin. Acı biber dedim.
Ya.
Dedi ki yok. Bunu dedim, tamam dedi.
Acı biber yerine pul biber olsaydı. Tamam mı?
Hadi.
Bekle lan, bunda ne oluyor?
Aç elini, aç elini.
Lan bekle, ver.
Aç elini. Hayır, sadece tadına bakacaksın şimdi. Küçük bir şey. Heh. Dur. Tadına bak. Al.
Lan bir dakika.
Tadına bak. Ya kötü bir şey değil işte.
Öğütülmüş diyorsun da.
Ya öğütülüyor. Bunun içinde öğütülüyor.
Çevirince.
Çevirdiğimde. Kötü bir şey değil.
Bok kötü değil. Bok.
Değil.
Ver elime.
Hadi.
Ağzıma çok düşer. Yapamam öyle, elime dök.
İki elini de aç. Bak döküyorum. 3 kere full çevireceğim.
2, 3.
Göster kameraya.
Gördüğünüz gibi.
Bir dakika arkadaşlar, ben kamerayı elime alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben şimdi bunların hepsini ağzıma mı atacağım?
Ya evet, aynı anda.
Oğlum ya.
Oğlum sen istedin. Öyle döküyorsun çakal. Bunları da yalayacaksın. <laughs> Tamam hadi ye.
Öf be. Bir tadına bakayım.
Hayır. Ye.
Ana.
<laughs> Ye, bana ne?
Bu ne lan?
<laughs> Kola yok.
Kola. Kola.
<laughs> Bitir öyle. <laughs> Bitir öyle. Hayır, bitir öyle. <laughs> Hepsi gitsin öyle. Yut. Hayır, yutunca. <laughs> Acı değil mi?
Bu ne?
Acı biberden daha kötü değil mi?
Aynen lan.
<laughs> Sana dedim. Kendini nasıl hissediyorsun? Hı? Nasıl hissediyorsun? <laughs> Yendim mi yendim, yendim mi yendim.
Oğlum acı biber bundan daha acı lan. Ay.
Daha iyi.
Karabiber daha acı.
Yenildin. Ne demek istiyorsun?
Gel lan yine yapacağız, bana ne?
Ne demek istiyorsun?
Dilimin ucu yanıyor lan.
<laughs> Tamam, bir daha yapacağız. Arkadaşlar bu videoyu durdurayım. Hazır olduğumuzda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geri geldik.
Yine kaybedeceğim.
<laughs> Yine tekrar istedi. 1, 2, 3.
Bekle lan.
Geri tükürdü.
Daha ağzıma koymadım.
Vallahi geri tükürdü.
Bakayım. Aynen. 1, 2, 3.
<laughs>
Sende kalmış lan.
Hayır. Bende de kalmış, al.
Tamam sende de kalmış ama. Bakayım. Yine kaldı.
Hayır. Ya oğlum ondan bir şey olmuyor.
Bana ne, bana ne?
Demin de kalmıştı.
Bana ne, bana ne?
Yeniden yapıyoruz o zaman.
Oğlum karnım şişti, bekle lan.
<laughs> Ne yapayım? Bu kadar yapacağız ama bu sefer. Sen istedin oğlum.
Bekleyin arkadaşlar lan, karnım ağrıdı lan.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz.
Ya bekle lan biraz, karnım ağrıyor.
Ya oğlum hadi bitirelim şunu, cezamızı alalım.
Lan videoyu durdurduktan sonra bir dakika bile bekletmedi lan.
Tamam hadi bekletiyorum hadi. Evet arkadaşlar.
Ben 3 diyeceğim bu sefer.
Bekle, koy.
1, 2, 3.
Aynı şey.
Ben koydum.
Hayır, aynı şey.
Bak bu sefer sende var.
Ya oğlum bunlar sayılmıyor. Ya al o zaman tekrar yapıyoruz.
Bende de varmış lan.
Tamam onlar sayılmıyor. Küçük bir yudum kalsa sayılmıyor.
Bana ne?
En az bu kadar kalırsa sayılıyor. Kaybetmiş oluyorsun.
Tamam koy lan.
Eşit. Bekle. 1, 2, 3.
1.
<laughs> Aynı anda bitti.
Aynı anda.
<laughs> Demek ki kimse ceza almıyor.
Ceza yok ha.
Ceza yok.
Lan bir dakika.
Bilmem.
Bok da çıkabilir.
Evet arkadaşlar hadi. Güle güle. Bay bay.
Keşke dışarıdan ne kadar iğrenç.